Bir kız kardeşim var, Claire, ve onu gördüğünüzde şaşıracaksınız. Onu tanımayan biri onun bir kız olduğuna güçlükle inanır ve hepsi erkeksi görünüşü yüzünden. Ama biliyor musun, bunun bir nedeni var ve şimdi size o nedenden bahsedeceğim. Birkaç yıl önce kız kardeşim ve benimle tanışsaydın sokakta oynayan iki kız görürdün. Bisiklete binmeyi çok severdim. Claire ise tekerlekli patenleri severdi. Babamız her sene bize yenilerini alırdı. Çünkü o kadar sık sürerdik ki bu kadar kullanıma dayanamaz ve tekerlekleri kırılırdı. Şunu seviyordum. Bir yaz gününde uyanmak, lezzetli bir kahvaltıya oturmak, annem babamla sohbet ettikten sonra Claire ile evden çok uzak olmayan bir parka ya da meydana gidip akşama kadar paten, bisiklet sürmek. O zamanlar en büyük sorunumuz ebeveynlerimizi ikinci bir dondurma yemeye nasıl ikna edeceğimizdi. <laughs> Kaygısız yaşam muhtemelen buna denir. Claire benden birkaç yaş büyüktü. Giyinme şeklini beğenirdim. Pantolonlar, bluzlar, ayakkabılar, muhteşem altın saçları vardı. Kız kardeşim gibi topuklu ayakkabılarla bu kadar yumuşak hareket etmeyi bilen başka kimseyi tanımadım. Ve sonra her şey değişti, farklılaştı. Anne ve babamız bizi teyzemizin gözetimine terk etmek zorunda kaldı. Annemler Liza teyzeme son derece güveniyorlardı. Ama biliyor musun, çok yanılmışlardı. Onunla yaşamayı hiç istemedim. Annemlerle beraber başka bir ülkeye gitmek istediğimi söyledim. Ama bana sadece güldüler. Yakında geleceklerine söz verdiler. Acil işleri vardı. Annem güvence verdi. Claire'ın her daim yanında olacağını söyledi. Bu da korkulacak bir şey olmadığı anlamına geliyordu. Liza teyzemiz annemler gider gitmez hemen maskesini indirdi. Eski kafalıydı. Bu yüzden hiç interneti kullanmazdı. Evinde bilgisayar ve Wi-Fi yoktu. Bizim iyiliğimiz için olduğunu söyleyerek telefonlarımızı elimizden aldı. Ebeveynlerimiz ona bakımımız için ayrı para göndereceklerine ve dadı olarak yaptığı iş için ödeme yapacaklarına söz verdiler. Claire teyzemizin akıllı telefonlarımızı çoktan sattığını emindi. Böylece ebeveynlerimizden kopmuştuk. İlk iki hafta ev telefonundan aradılar. Annem kız kardeşinden telefonlarını bize vermesini istedi. Ama teyzem olmaz, benim evimde benim kurallarım olacak dedi. Onunla tartışmak imkansızdı. Hayatımız cehenneme döndü. Bunu benden ve kız kardeşimden başka kimse bilmiyordu. Liza teyze bize Bodrum'da bir oda verdi. Orası rutubetliydi ve bazen garip sesler duyuyordum ve korkuyordum. Öyle zamanlarda ablam Claire beni sakinleştirirdi. Yaklaşık birkaç ay böyle koşullarda yaşadık. Bu uzun süre boyunca Claire çok değişti. Benim yüzümden her gün teyzemizle kavga etti. Benim için tam anlamıyla fazladan bir parça yemek kaptı ama kendisi aç kaldı. Claire teyzenin söylediği gibi ev işlerini yaptı. Sabah okula gitti ve geldiğinde her şeyi temizlemeye, yıkamaya ve silmeye başladı. Onun için üzüldüm. Bu yüzden yardım etmeye çalıştım ama kız kardeşim için de üzüldü. Onun dışarısı çıkmasını izlemek benim için çok tatsızdı.
Bir zamanlar güzel olan bu kız aniden bir hizmetçiye dönüştü. Artık yüzünde bir gülümseme kalmadı. Gittikçe daha da içine kapandı. Bir keresinde bazı insanlar teyzemin evine geldiler. Onu arıyorlardı. Ancak o zaman onun ciddi insanlara çok miktarda borcu olduğunu fark ettik. Claire kapıyı açtı. Evde olmadığını söyledi ama bizi gördüklerinde yüksek sesle gülmeye başladılar. Çok güzelsin dedi biri Claire'e. Yanağına dokunmaya çalışırken koluna vurdu. Sinirlendi ve onu yakalamaya çalıştı ama o kadar çok sert bir şekilde karşılık vermeye başladı ki kendini bu şekilde nasıl savunacağını bildiğini bile bilmiyordum. Sadece birkaç dakika içinde adamı bayıltmayı başardı. Sonra beni gördüler. Kaçacak zamanım olmadı ve Claire bir saniye içinde bize doğru atladı. Beni o kadar şiddetle savundu ki ne olduğunu gerçekten anlayacak zamanım bile olmadı. Sonra teyzem kapıdan içeri girdi. Özür dilemeye, onların önünde diz çökmeye ve af dilemeye başladı. Her nasılsa yakında parası olacağına yemin etti ve gittiler. Aynı akşam ebeveynlerimizden para istediğini duyduk. Okul için gerekli olduğunu söyledi. Ebeveynler utanmalarına rağmen birkaç bin gönderdi. Onlarla çok konuşmak istedik ama teyzem yalan söylüyordu. Onlara uyuduğumuzu söyledi. Ve neredeyse bir ay boyunca bu devam etti. Bizi telefondan uzak tutmak için her şeyi yaptı. Aynı gece Claire bu evden çıkmamızın zamanının geldiğini söyledi. İlk başta onu caydırdım ama artık böyle yaşayamayacağını söyledi. Sonra kabul ettim. Eşyalarımızı topladık, teyzemin uykuya dalmasını bekledik ve evden kaçtık. Çok uzun süre gece yarısı koştuk. Şimdi nereye gideceğimizi ve nasıl yaşayacağımızı bilmiyordum. Sadece birkaç saat sonra nihayet durup cebimizdeki son parayla bir motel odası kiraladığımızda Claire ağlamaya başladı. Aylardır ilk defa onun ağladığını gördüm ve onun için çok üzüldüm. Ona sarıldım ve ailemin yakında geleceğini ve her şeyin yoluna gireceğini söyledim. Karşılığında bana sadece daha sıkı sarıldı. Sabah uyandık, çöreklerle kahvaltı yaptık ve Claire babamın işinin adresini öğrenmek için interneti aramaya başladı. Aradığımızı bulmaya başardık. Babamın iş adresine bir e-posta gönderdik ve beklemek zorunda kaldık. Bir telefon kulübesinde oturuyorduk. Zaman yavaş geçti. Aniden telefon çaldı. Çok mutluyduk ve kabine varır varmaz bir adam aramayı kapattı. O oydu. Teyzemin evine gelen yabancıydı. Etrafımızı çevrelediler ve bu sefer onlardan daha fazlası vardı. Biri teyzemizin içinde oturdu, arabayı itmeye başardılar. Teyzem korkunç bir sesle yaramazlık yaptığımızı ve sessiz kalmaya söz verirsek bize zarar vermeyeceğini söylemeye başladı. Claire onun yüzüne tükürdü. Sonra annemizi eve çağıracağını ve geldiğinde bu haydutların onu bekleyeceğini söyledi. Her şey çok netti. Teyzemizin bir suçlu olduğuna inanamadım. Böylece eve geldik. Liza teyze bütün kapıları kilitledi. Ailemizden gerekli miktarı alır almaz gitmemize izin vereceğini söyledi. Bizi bir odaya kilitledi ama bu sefer farklı bir odaya ve başımıza bir adam dikti. Orada bir gün geçirdik ve sonra Claire yeniden bir eylem planı yapmaya başladı. Ona yardım edeceğim konusunda anlaştık. Claire yürek burkan bir şekilde yardım için çığlık atmaya başladı.
Kendisini kötü hissediyor diye haykırmaya başladı. Boğuluyor, yardım doktor diye bağırdı. Kapının dışındaki adam ciddi bir şekilde korkmuştu. Kendimi hastalanmış rolüne soktum. Yerde yatarak kasılmalara mücadele ediyormuşum gibi yaptım. Teyzem kapıyı açtı. Ama ambulans çağırmak için acelesi yoktu. Sonra Claire eğer ölürsem teyzemizin ailemize cevap vermesi gerektiğini söyledi. Adamlar hemen kaçtı ve teyzem bir ambulans çağırmak zorunda kaldı. Doktorlar gelir gelmez yardım etmeye çalışıyormuş gibi kendilerini birer melek gibi gösterdiler. Doktorlar beni muayene ederken kız kardeşim ustalıkla doktorlardan birine bir not verdi. Doktor hemen her şeyi anladı. Hastaneye kaldırılmam gerektiğini söyledi. Teyzem direnmeye çalıştı. Ama doktor ona ölebileceğimi söyledi. Claire benim arabaya atladı ve teyzem onun da geleceğini söyledi. Ancak doktorlar yer olmadığı için kendisinin arabasıyla gitmesini söylediler. Hastaneye giderken doktor hikayeyi anlattık ve o da polisi hastaneye çağırdı. Oraya vardığımızda polisler köşeye dönüp teyzeme yaklaştı. İlk başta kendini haklı çıkarmaya çalıştı ama sonra kaçtı fakat yakalandı. Kız kardeşim ve ben ona karşı tüm delilleri sunduk ve onu tutukladılar. Sonra da o haydutları aramaya gittiler. O geceyi hastanede geçirdik. Muayene edildik, beslendik ve nihayet uzun zamandır ilk kez rahat bir uyku uyuduk. Ertesi sabah koridordan gelen çığlıklar ile uyandık. Bunlar bizim ebeveynlerimizdi. Bize de gözyaşları içinde koşarak geldiler. Gözleri korkuyla kaplıydı. Sonunda tüm kabus geride kaldı. Annem teyzeme bunların hesabını vereceğini yüzlerce kez tekrar etti. Ama onu gerçekten duymak istemedik. Sonunda iyi olduğumuz için çok mutluyduk. Sonra ne mi oldu? Her şey kanuna göre oldu. Ama bu başka bir hikaye. Şimdi babamla ve annemle yaşıyoruz. Başkasına bir de asla güvenmeyeceklerine söz verdiler. Ve sadece bir ay sonra Claire kendine gelmeye başladı. Yine topuklularını giydi ve muhteşem saçlarını açtı. Bu iyi işaretti. Kız kardeşim olmasa korkunç şeyler olabileceğini fark ettim. Ama kız kardeşime sahiptim. Ne mutlu bana. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.